Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Uzun pilates videolarımda sıklıkla yaptığım bir hareket var. Roll up hareketi. Yani yere sırt üstü uzanıp oturur pozisyona geldiğimiz, omurgayı yuvarlayarak oturur pozisyona geldiğimiz bir hareket. Bu hareketi kullandığım uzun pilates videolarımda genelde yorum olarak bütün video harikaydı, hareketlerin hepsine katılabildim ama roll up'ı bir türlü yapamıyorum. Bununla ilgili bir video hazırlar mısınız diye yazan çok oldu. Hem Instagram'dan hem de YouTube kanalımdaki videoların altına yorum olarak çok fazla geldi bu soru. Dolayısıyla sadece bu hareketi göstereceğim bir video hazırlıyorum. Bir bilgilendirme ve öğretme amaçlı bir video bu. Dolayısıyla hareketi öğrenip diğer videolarımda uygulamak amacınızsa bu videomu yapabilirsiniz. Bu hareketi bu videoda anlatacağım ben ama siz bu çalışmayı yapmadan önce mutlaka ısının, böyle ufak tefek birkaç ısınma hareketi yapın ve ondan sonra bu hareketi deneyin. Roll up hareketinin nasıl yapıldığını anlatıyorum size şimdi. Sırt üstü uzanacağız önce. Evet, sırt üstü uzandım. Ayaklarım herhangi bir yere takılı değil, boşta görüyorsunuz. Ellerim yerde. Nefes alacağım önce. Şimdi burada yatarken uzun omurgadayım. Yani belimin altındaki boşluk natürel boşluk, imprint'te değil. Dolayısıyla imprint dediğim yani belin böyle hafif pelvik tilt yaptığımızda belin yere yapıştığı pozisyonda değilim öncelikle. Hazırlık pozisyonumda uzun omurgada yerde yatıyorum. Kollarımı yukarıya doğru kaldırdım ve omurgayı yavaş yavaş yukarıya doğru yuvarlayarak oturur pozisyona geleceğim. Omurgam nereden başlıyordu? Ense kökümden. Şimdi nefes alacağım. Nefes verirken önce ense kökümü yukarıya doğru kaldırdım. Başı ve gövdeyi biraz yukarıya yuvarladım. Şimdi buradan sonra genelde böyle atmak istiyor vücut kendini. Orada atmayın. Önce göbek deliğinizi görün ve beli yere yapıştırın. Bel yere yapıştıktan sonra yavaş ve kontrollü karın bölgenizdeki tüm kasları hayal ederek kontrollü bir şekilde yuvarlanarak kalkın ve hafifçe dizleri bükerek sırtı uzun omurgaya getirin. Sırtınız eğer bu şekilde kalktığınızda da oturur pozisyondayken de uzun omurgaya gelebiliyorsa dizleri bükmenize gerek yok. Ama eğer gelmiyorsa dediğim gibi dizleri bükerek hafif omurgayı tam uzun hale getirmeniz gerekiyor. Tekrar bacaklarımı düzeltiyorum yatarken ve yatışımda da aynı şekilde omurgayı tek tek yere doğru bırakıyorum. Size bir hayal, böyle gözünüzün önünde hayal etmeniz için bir ipucu daha vereceğim. Bizim karın kaslarımızdan bir tanesi böyle ince uzun olan yukarıdan başlıyor, aşağıya doğru iniyor ve onun bir kanca gibi sizi kaldırdığını düşünün. Kancanın başı bu tarafta olsun. Sizi yukarıya doğru böyle kaldıracak. Onu kaldırabilmesi için yine nefes alıyorum. Nefes verirken önce başı gövdeyi yukarıya doğru kaldırdım ve belim yere yapıştı. Göbek deliğimi gördüm. Kontrollü bir şekilde yukarıya doğru yuvarlanıp uzun omurgaya geldim. Şimdi aynı kanca sizi yavaş yavaş geriye doğru bırakıyor. Bu sefer alt taraftan.
Yavaş yavaş bıraktı ve en son kancanın üst ucu bırakıp sizi uzun omurgaya tekrar yatırdı. Haydi bir kez daha deneyelim bu son. Alıyorum nefes. Nefes verirken önce başı gövdeyi kaldırdım, göbek deliğimi gördüm, beli yere yapıştırdım. Beli iyice yere bastırarak yukarıya doğru yuvarlanıp kalkıyorum. Evet, roll up hareketi bu şekilde yapılıyor. Bunu ilk denediğinizde yapamamanız çok normal. Karın kaslarınız kuvvetlendikçe bu hareketleri çok daha rahat yapabileceksiniz. Eğer başlangıç seviyedeyseniz karın kaslarınızı nasıl geliştireceğinizle ilgili size bir video mutlaka hazırlayacağım. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde videom hazırsa zaten yukarıya linkini de bırakmış olacağım mutlaka. Değilse de sabırla bekleyin. Çok yakında yeni başlayanlar için bir pilates videosu geliyor. Orada karın kaslarınız yavaş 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 sıkılaşacak, kuvvetlenecek ve siz de bu hareketleri çok daha rahat yapabileceksiniz. Roll up yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey, hareketleri anlatırken de söylediğim, kendinizi birden böyle yukarıya doğru atmamanız. Omurgayı böyle bir tesbih gibi düşünün. O tesbihin her bir boncuğunu, her bir tanesini tek tek yerden kaldırıp tek tek yere bırakacaksınız. Bunun için de karın kaslarınızı kullanacaksınız. Kendinizi birden böyle yukarıya doğru fırlatarak <laughs> kaldırırsanız o doğru bir hareket olmayacak. 10 tane yanlış hareket yapmaktansa doğru bir tane hareket yapmak her zaman çok daha doğru. Umarım bu videomdan faydalanırsınız. Öğretmemi, anlatmamı istediğiniz başka böyle tek bir hareket varsa her bir harekete bu tür videolar hazırlayabilirim. Beğenip beğenmediğinizi, işe yarayıp yaramadığını bana yorum olarak bırakırsanız ben de ona göre yeni hazırlayacağım videolarda böyle bir konu başlığı da açabilirim. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşmayı, yorum bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Kanalıma abone olursanız da yayınlayacağım tüm videolardan önce siz haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.